İlginç bir haber. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer yirmi iki dönüm zeytinliğe zeytin işletme tesisi kuracağım diyerek bakanlıktan izin aldı. Ama tesis yerine bir villa yaptırdı havuzlu. Kaçak villa çok geçmeden ortaya çıktı ancak Soyer villayı yıktırmak yerine ikinci bir inşaata daha başladı.
Zeytin işleme tesisi kuracağım dedi, bakanlıktan izin aldı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in yirmi iki dönümlük zeytinliğe kaçak iki villa kondurduğu ortaya çıktı.
Örnek olması gereken insanların bu tür yanlışlar yapması çok daha kötü bir olay.
Tunç Soyer iki bin on dokuz yılında Seferihisar'daki tarım arazisine zeytin işleme tesisi kurmak için İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden izin aldı. İznin ardından hemen inşaata başladı ama tesis yerine özel villa yaptı.
Tunç Soyer inşaatı çok kısa sürede tamamladı ancak zeytin işleme tesisi yerine iki katlı havuzlu villa yaptığı ortaya çıktı.
Yapılaşmanın içerisinde kalmasına rağmen içinde bir tane zeytin ağacı olduğu için imar izni verilmeyip e, imar yollarının değiştirildiği olaylara bile şahit oluyoruz.
Kaçak yapı ortaya çıkınca Soyer işi kılıfına uydurmak için havuzlu villasını yönetim ofisi, yüzme havuzunu ise sulama havuzu olarak gösterdi.
Nasıl olsa bana bir şey olmaz kaydı şeyle yapıyor, umursamazlığıyla yapıyor.
Para cezası alan Tunç Soyer aradan geçen zamanda kaçak villayı yıkmak yerine bir yenisini daha yaptı.
Tunç Soyer'in imar planına aykırı olarak inşa ettiği iki katlı havuzlu villanın hemen yakınına daha büyük bir inşaata başladığı ortaya çıktı. Yapının kaba inşaatı bitmiş durumda.
Seferihisar Belediyesi'nin burada muhakkak suretle yıkım işlemi yapması lazım.
İkinci kaçak villada inşaat devam ediyor. Bakanlık Seferihisar Belediyesi'ne kaçak yapıların yıkılması için yazı gönderdi. Ancak şu ana kadar herhangi bir işlem yapılmadı.